Makbuş, bu filmler benim içime çok dokunuyor. Ama insanlar artık dünyada böyle yaşamıyorlar, öyle değil mi?
Ya kızım, eski günlerde ilişkiler daha sıcaktı. Her şeyin başı para değildi.
Hı hı.
Arkadaşlık, dostluk, komşuluk vardı. Şimdi öyle mi ya? Herkes bir yaşam derdinde savrulup gidiyor.
Olsun ama Makbuş. Yine de dünyada olmak çok güzel bir duygu. Yaşamın iyi yanlarını da görmek gerek, öyle değil mi?
Tabii ya kızım. Yaşamın iyi yanlarını göremezsen asla mutlu olamazsın.
Hı hı. Ah ah! Keşke aşklar bu filmde olduğu gibi yaşansaydı. Filmin sonunda yakışıklı delikanlı, fakir ama iyi kalpli kızla evleniyor. Makbuş, sence bizim sonumuz da böyle mi olacak?
Nasıl yani?
İşte Hakan sonunda benimle...
Aman ne bileyim evladım. Yaşam filmlerdeki gibi olsaydı iyi olanlar hep kazanırdı. Ama maalesef gerçek yaşam çok acımasız, çok.
İlahi Makbuş, hadi Nana'yı alıştırdım bu filmlere, onu anladık. Ama ben de müptelası oldum canım. Ay, makyajım da bozulacak.
Sinir oluyorum şu Türk filmlerine. Tam kötüler emeline ulaşacak diye ümitlenirken son anda saçma bir şey oluyor. Bu salak iyiler mutlu oluyor. Saçma.
Baksana Makbuş, mahallede herkes birbirini tanıdı. Biz daha evimizin yanında oturanları bile tanımıyoruz. O günleri özlüyor musun?
Özlemez olur muyum? Hele de bayramları. Ah, ah.
Makbuş, ben de o günlerde yaşamak isterdim.
Sen önce yaşadığın şu hayatı bir düzene sok. Önce insan olmayı becer. Hadi bakalım.
Hı.
Televizyona daldık, işler kaldı. Hadi yavrum, hadi. Nana, hadi kızım.
Heh. Geldim Makbuş.
Şaşkın kız ne olacak? Ah ah, ben de o faytonlarla yapılan ada gezilerini, Haliç'te yaptığımız kayık sefalarını özlüyorum. Ama ne yapalım? O günleri geri getiremeyeceğimize göre bu dönemin kendine göre güzel yanlarını görmek en iyisi.
Aşk olsun Kulina. Neden o günleri geri getiremeyecekmişiz canım?
Ah. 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 Ah Nana ah. Bir de beni sevmezsin. Bak, dileğini yerine getirmek için nasıl da çılgınlar gibi uğraşıyorum. Ah. Hem eğlenirim hem de ceza almam. Ne şahane. Ah. Ah. Nana'nın insan olmasına engelleme çabalarıma biraz ara vereyim ki Kulina bu işten vazgeçtiğimi düşünsün. Sonra onların hiç ummadıkları bir anda bom! <laughs> Ah. Ah. Oh. Ama nerede bu? Dünyada zamanı geriye alma. Bu kez işim oldukça zor görünüyor. Ama yılmayacağım. Şoker hiçbir zaman yılmaz. Ah. Dur bakayım. Yaşasın. Yılmama gerek kalmadı. İşte buldum. <laughs>
Oh, ay çok güzel. Artık gidebilirim.
Yine dünyaya mı?
Ayol, koskoca oyuncaklar ülkesinin baş perisiyim. Yüce konseye hesap vermiyorum. Şu sersem kuşa her şeyin hesabını vermek zorunda kalıyorum.
Dünyaya mı dedim?
Evet canım, dünyaya. Bir itirazın mı var?
Yo, gidebilirsin.
Ay çok teşekkür ederim izin verdiğin için.
Ay.
Sersem.
Sizi görür görmez çok sevdim. İzin verirseniz size anne diyebilir miyim?
<laughs> İlahi kız. Şimdi de eski filmlerle kafayı bozdun.
Ama çok hoş konuşuyorlar. <laughs> Rica ederim yanıma yaklaşmayın. Ben sizin bildiğiniz kızlardan değilim. Muhitimize geldik.
Soytarı seni.
Makbuş, bildiğiniz kızlardan değilim ne demek?
Her şeyi merak etme. Kediyi merak öldürür.
İyi de ben kedi değilim.
Ay şiştim, vallahi şiştim.
Merhabalar, sizi film tutkunları sizi.
Sen de o büyük televizyondan mı izledin?
Evet. Ah eski günler. Öyle çok siyah beyaz anım var ki.
Eh, yaşına bakılırsa yüzlerce olmalı. Hadi kızım bir çay koy da içelim. Öyle değil, demli olmuyor öyle. Çayı ellerinle demleyeceksin ki tadı olsun, değil mi ya? <laughs> Hadi bakalım. <laughs>
Ay Simge. Ay şuna baksana ne kadar güzel ya. Kıyafetlere bak lütfen.
Üf, aman bence çok banal. Nereden baksan 50 yıl öncesine ait şeylerdir. Ay şunlara baksana ne kadar komik.
Bence hiç de değil. Çok asil.
<laughs> Asil mi? Şekerim, iyi ki bu dönemde yaşıyoruz. Kendimi o aptal giysilerin içinde... Ay düşünmek bile beni çıldırtıyor.
Yani bence kendi içinde bir tarzı var. Ve çok hoş bence, asil.
Romantik filmleri seviyorum. Ben komedi filmlerini.
Bence en güzel macera filmleri. Böyle araba kovalamacıların falan olduğu filmler var ya, bayılıyorum ya.
Ben belgesellerden hoşlanıyorum.
Aman sevsinler. Özge sen herhalde korku filmlerini seviyorsundur. Ne de olsa onları kendine çok yakın buluyorsundur.
Hiç de bile. Domates kafa. Bir de eski Türk filmlerinden bazıları çok güzel. Evet evet. En güzeli komik olanlar. Hani şu evin aşçısı, bahçıvanın falan olduğu filmler. Evin yaramaz çocuğu onları hortumla ıslatır ya. Çok komik işte oraları.
Ben Hababam sınıfını seviyorum. En çok da İnek Şaban'ı. <laughs>
Evet çok, çok komik o adam ya. Aman şaka gibi. Ne anlıyorsunuz o modası geçmiş filmlerden? Çok sıkıcı.
Sen izleme o zaman. Sen git seri katilli filmleri izle. Aynaya baktığında korkmuyorsun, o filmlerden hiç korkmazsın zaten. <laughs>
Hayırdır Bünyamin Bey?
Geçenlerde aldığımız bu çekle ilgili bir sorun var Hakan Bey. Bankadan aradılar, karşılıksız çıktı.
Bu adamlarla bir daha iş yapmayalım Volkan. Bu kaçıncı ya?
Yapmayacaktık ama yalvar yakar razı ettiler yine bizi. Ne yapalım? Yüzümüz yumuşak olunca böyle oluyor işte.
Ne yapalım Hakan Bey?
Ne yapacağız? Yazdırın arkasını gitsin. Onlar uğraşsın bundan sonra.
Tabii ya. Hı.
Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz Bünyamin Bey?
30 yıldır Hakan Bey.
Eskiden de böyle miydi bu işler?
Vallahi eskiden söz senetti. Ticari itibar en önemli şeydi. İtibarının zedelenmemesi için ticaretle uğraşan insanlar buna çok büyük özen gösterirlerdi.
Vallahi bazen keşke o günlerde yapsaydık şu mesleği diye geçiriyorum içimden. Çok yazık.
İşte oldu. Mis gibi koktu. <laughs> Oh. Ha. Evet Nana. Bakalım yeni yaşamını nasıl bulacaksın? Bu iyiliği de benden başka kimse yapmazdı sana. <laughs>
Ben çayları getireyim.
Aa dur kızım. İyice bir demini alsın değil mi?
Acaba hangisiyle içecek?
Ben de çok alıştım çaya, değil mi Makbuş?
Ya hele bir de cam bardakla içmeye alırsan daha çok keyfine varacaksın. Koca kupayla içince tadı kaçıyor çayın.
Nana'nınki bu işte. Nana bunu içince herkes bu iksirden etkilenecek.
Eh, demlenmiştir artık. Oh.
Kulina Hanım, keşke siz de bir bardak içseydiniz.
İlahi Makbule Hanım. Ay siz de bir hoşsunuz yani. Kaç kere söyledim. Periler bir şey yiyip içemezler diye. Tabii iksir dışında.
Hı hı.
Ne bileyim, bir türlü alışamadım. Sizi böyle kanlı canlı görünce yemez içmez olduğunuzu unutuveriyorum. <laughs>
Nana çaya bile alıştın.
Hı hı.
Sen kesinlikle yakında insan olacaksın.
Ya. Makbuş, bu çayın tadında bir tuhaflık mı var?
Yo, her zamanki çay yavrum.
Ay ne bileyim, bir anda sanki başım döndü. Ah.
Nana, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Yani sanırım...
Ay, galiba bana da bir şey oldu.
Ah.
Ay, midem bulandı bir anda. Nana, yoksa yanlış bir sihir falan mı yaptın?
Hayır, hiçbir şey yapmadım.
Ay kızlar, bana da bir şeyler oluyor.
Ah, ah.
İyi ama sen çay içmedin ki Kulina.
Ay.
Ya. Ah.
Ah, Hakan. Hakan. Ya ben kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Ha?
Ben de sanki bir anda tansiyonum çıktı birden.
Aa, ah.
Oh.
Spagettileri bir anda mideye indirdik. Olacağı buydu işte.
Ah!
Ah.
Zehirlendik mi acaba ya?
Simge, benim midem bulanıyor.
Ya ben de kendimi bir tuhaf hissediyorum. Ay bize bir şey mi dokundu acaba?
Benim midem bulanıyor. İşin tuhafı benim de.
Kesin Emre'nin bize verdiği şekerler yüzündendir. Ya gıcık mısın kızım ya? Sana da yaranılmaz. Yemeseydin o zaman.
Senin bir şeyin yok mu?
Ben de kendimi kötü hissediyorum. Ama şekerler yüzünden değildir.
Ya nedendir peki?
Ne bileyim, bugünkü yemek bozuk gibiydi.
Belki de hepimizin midesi bozuldu.
Aynen.
Şaka gibi.
Ah, ah, ah. Ay, ay dünyanın sonu geldi galiba. Ah, ah, ah.
Deprem mi oluyor? Ne oluyor? Tutun onu.
Ah, ah.
Rica
Yapmayın, yapmayın. Kuzucuğum ama yapma diyorum. Kuzucuğum yapmayın diyorum. Aa, nedir bu Allah Allah?
Yeter artık. Dayanamıyorum. Yeter artık. Bıktım ben. Makbule Hanım, bu küçük canavarın eziyetlerine daha fazla katlanamayacağım. Hiç kusura bakmayın. Ben çocuk bakıcısıyım. Aslan terbiyecisi değilim.
Yani Tosun Efendi, koskoca adamsın. Bu yaptığın iş mi? Ha?
Ne yapayım Makbule Hanım? Küçük hanım ısrar etti, kıramadım.
Oldu mu şimdi Yağmur ha?
Ne yapayım Makbuş? Ben onu hiç sevmedim. Sürekli dik durun küçük hanım, şöyle oturun küçük hanım. Her şeye karışıyor.
İyi de bu kaçırdığın kaçıncı bakıcı? Babana ne diyeceğiz şimdi? Ha? Ne diyeceğiz?
Bana ne? Ben senden başka hiç kimseyi istemiyorum Makbuş'cum. Seni öyle seviyorum ki pamuk şekerim benim.
İyi de baban Fransızca öğrenmeni, görgü kurallarını bilmeni, iyi bir eğitim almanı istiyor yavrum.
Merci monsieur. Je vais bien. À vous.
<laughs> Buyurun işte bakın, bülbül gibi şakıyor.
Hadi bırak maskaralığı da Tosun Efendi, mutfağa geç. Bak Hakan Bey akşama davet veriyor. Daha yapacak dünya kadar işimiz var. Hadi. Aa Tosun Efendi hadi ama. Simge Hanım bu akşamki davetin kusursuz olmasını istiyor. Nasıl yetiştireceksin onca yemeği ha?
Tamam tamam anladık. <laughs>
Ya ben o kadını hiç sevmiyorum. Babacığım onunla evlenirse onu asla affetmeyeceğim Makbuş. Görürsün bak.
Ama kızım yapma.
Hayır Makbuş, seni dinlemiyorum. Babacığım beni seviyorsa bu izdivacı gerçekleştirmemeli.
Ay kızım seni unuttuk. Buyur ne istemiştin yavrum? Ha?
Ben ben...
Aa dur bakayım. Yoksa sen yeni mürebbiye misin?
Hı hı.
Ah. Tabii. En uzun kalan 3 gün tahammül ettiği için seni gönderdiler. Öyle değil mi yavrum?
Hı hı.
Makbuş, ben o kadını da, sevimsiz kızını da istemiyorum. Babacığıma bunu söyle olur mu?
Evladım, ben nasıl telaffuz ederim böyle bir şeyi?
Ya bana ne? Ben de pamuk şekeri yanaklarını bir daha sıkmam o zaman.
Allah Allah, şu işe bak. Yavrucağız pek müteessir. Kızım gel, buyur şöyle, buyur. Demek yeni mürebbiye sensin.
Yeni avımız geldi işte.
<laughs> Kaç gün veriyorsun?
Sadece bir gün.
Oo, haklısın. Baksana pek narin bir şeye benziyor.
Evladım pek de gençmişsin. Bu işte muvaffak olabilecek misin? Bilmiyorum ki.
Ben küçük hanımın eğitimi hususunda kendime güveniyorum efendim.
Senin yerinde olsam o kadar kolay karar vermezdim hanım kızım.
Neden? Yoksa beni de biraz önceki mürebbiye gibi korkutup kaçıracak mısınız? Lakin önceden belirtmeliyim ki ben böyle hallere asla ve kat'a papuç bırakmam.
Göreceğiz bakalım. Aa, aşk olsun. Bizi yanlış anladınız. Biz kimseyi korkutmadık ki. Aslında isterseniz bu evde bir gariplik var. Korkutucu şeyler oluyor. Özellikle de geceleri. Sanırım hayaletler var.
Yağmur.
Ama doğru, biz kaç kere gördük. Öyle değil mi Tosun?
Tabii ya. Hatta bir seferinde görmüştüm de korkudan yüzüm böyle yamulmuştu. Kaç gün sonra geçti.
Üstüme iyilik sağlık.
Hayaletlerle aram iyidir. Siz hiç merak etmeyin küçük hanım.
Hem sonra babam çok aksidir. Her şeye çok titizlenir.
Ben de işimi büyük bir ciddiyetle yaparım o halde.
Amma da inatçı çıktı bu.
Üzülmeyin küçük hanım. Nasılsa ancak 2 gün dayanabilir.
Madem benim mürebbiyem olmaya çok isteklisiniz, bence bir mahsuru yok.
Ancak tabii ki son karar babamın.
Hı hı.
İsterseniz önce bir yukarı çıkıp odama bakın. Ne dersiniz?
Hay hay, çok isterim. Yalnız bana bundan sonra siz değil, Nana diye hitap etmenizi tercih ediyorum.
Nana mı? Ne garip isim. Ecnebi misiniz?
Sayılır. Neyse, ben odaya çıkıp bir bakayım bari.
Eğlence başlıyor.
Karşılama merasimi hazır mı yoksa?
Her zaman tedbirliyimdir bilirsin. Neden hala bağırmadı sence?
Bilmem. Biraz daha bekleyelim. <laughs> Belki de odayı bulamamıştır daha. <laughs>
Ah. Demek bana karşılama merasimi hazırladın küçük hanım, öyle mi? <laughs> Hmm. Seni küçük yumurcak seni. Korkarım beni o kadar kolay alt edemeyeceksin küçük hanım.